Halil Falyalı dosyasındaki gelişmelerle son dakika bilgileriyle bir kez daha karşınızdayım. Halil Falyalı sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değil, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin de Ankara'nın da gündemi haline geldi. Sedat Peker'in ortaya attığı iddialar, özellikle uyuşturucu konusunda, Binali Yıldırım'ın oğlu hakkındaki uyuşturucu iddiaları konusunda ortaya attığı iddialar ve bilgiler, öne sürdüğü bilgiler son dönemde Ankara'nın gündemindeydi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bununla ilgili bir hareketlilik söz konusuydu. Son gelinen noktada Halil Falyalı öldürüldü. Olayın perde arkasını, daha doğrusu son yapılan açıklamaları birazdan sizlere aktaracağım. Ama öncelikle şunu anlatmak gerekiyor. Bir MOBESE görüntüsü hatırlayacaksınız ortaya çıkmıştı. Daha doğrusu bir fotoğraf görüntüsüydü. İşte o fotoğraf görüntüsünün fail ya da faillere ait olmadığına dair Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Polis Subaylığı tarafından bir açıklama yapıldı. O açıklamaya göre o fotoğraftaki iki kişi Halil Falyalı'nın korumaları. Evet doğru, Halil Falyalı'nın bir koruması saldırıda hayatını kaybetti ama o gece 3 araç vardı Halil Falyalı'nın aracının da içinde bulunduğu konvoyun içerisinde 3 araç vardı. Bunlardan biri tarandı. Halil Falyalı'nın içinde olduğu araç tarandı. Diğer araçta korumalar vardı ve bir diğer araçta ise, zırhlı araçta ise Halil Falyalı'nın eşi ve çocukları bulunuyordu. Dolayısıyla böyle bir saldırı söz konusuydu. İşte MOBESE kameralarına yansıyan o görüntüler de polis subaylığından verilen bilgilere göre Halil Falyalı'nın failleri, tetikçileri, Halil Falyalı'yı öldürdüğü düşünülen kişiler değil, tam tersine Halil Falyalı'nın korumaları. Saldırının hemen ardından onlar da bu saldırıyı gerçekleştiren şahıs ya da şahısların peşine düşüyorlar. Bunu ifade ettikten sonra şu bilgiyi paylaşmakta fayda var. Saldırı Kalaşnikov silahlarla gerçekleştirildi. Çift çapraz ateşle gerçekleştirildi bu saldırı. 40'tan fazla mermi kullanıldı ve Halil Falyalı'nın üst bölgesinden ayaklarına kadar yaklaşık 10 farklı noktadan mermi isabeti aldığı da polis raporlarına yansıdı değerli izleyenler. Polis bununla ilgili de şu dakikalarda çalışmalarına devam ettiriyor. Peki bu saldırıyı kim düzenledi? Kıbrıs'tan gelen son dakika haberlerine göre bir kişi değerli izleyenler gözaltına alındı. Gözaltına alınan şahısla ilgili de bilgiler açıklandı. 49 yaşında Diyarbakır doğumlu bir şahıs. Peki ona polis nasıl ulaştı? Polis öncelikle saldırıyı gerçekleştiren şahıs ya da şahısların araçlarının plakasını tespit etti. Bu aracın bir kiralık araç olduğu ortaya çıktı. Nissan marka bir kiralık araç olduğu ortaya çıktı. Ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti emniyet yetkilileri hemen sınır bölgelerini, sınırdaki kontrol noktalarını harekete geçirdiler. Ve söz konusu aracın ve aracın içinde aracı kiraladığı tahmin edilen, belirlenen şahsın kimlik bilgilerini paylaştılar ve yurt dışına çıkışının engellenmesi için bir zırh oluşturdular Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin etrafında. Bunun üzerine polis o aracın peşine düştü. Aracı kiralayan şahıs gözaltına alındı. İfade ettiğim gibi 49 yaşında Diyarbakır, Türkiye Cumhuriyeti Diyarbakır doğumlu, nüfusuna kayıtlı bir şahıs gözaltına alındı ve çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Şahsın ifadesiyle ilgili henüz şu anda bir açıklama yok ama özellikle böylesine bir saldırının Türkiye Cumhuriyeti'nde işte Diyarbakır nüfusuna kayıtlı bir şahıs tarafından, yani Diyarbakırlı olup olmaması tabii ki burada çok fazla önem arz etmiyor ama özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen bir kişinin bu saldırıyı gerçekleştirmiş olması ihtimali bile olayın uluslararası bağlamda nasıl değerlendirilmesi gerektiğini ve Ankara'nın işin içerisinde olma ihtimalini bir kez daha gözler önüne serdi değerli izleyenler. Hatırlayacaksınız, saldırının hemen ardından suikastçilerin botlarla işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye kaçtığı yönünde bir iddia söz konusuydu. Bununla ilgili de polis subaylı bir açıklama yaptı. Çok sayıda bilgi kirliliğinin şu anda olduğu ifade edildi ve saldırgan ya da saldırganların yurt dışına botla kaçma ihtimalinin olmadığı, bu bilginin de doğru olmadığı ifade edildi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Emniyet Yetkilileri tarafından. Bundan sonraki sürece ilişkin de açıklamalar geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün manşetler, bütün gazetelerin manşetleri Halil Falyalı ile ilgili, Halil Falyalı'nın öldürülmesi, suikaste uğraması ile ilgili bütün haberlerin ortak noktası bunun uluslararası bir operasyon olduğu çizgisinde ve Sedat Peker'in ortaya attığı, son yayınladığı videolar bağlamında. Peki Kıbrıs medyası bununla ilgili neler söylüyor? Kıbrıs'ta yayınlanan Bugün gazetesine bakalım isterseniz. Gazete Halil Falyalı operasyonu derin operasyon olarak duyurmuş ve manşetinde 4 kişinin resmini, fotoğrafını yayınlamış. Bunlardan birisi Halil Falyalı, diğeri Binali Yıldırım'ın oğlu, hemen arkasında Sedat Peker ve onun yanında da Mehmet Ağar bulunuyor değerli izleyenler. Haberin alt başlığında, alt makalesinde şu ifade ediliyor. Falyalı AKP'li isimlerle anılıyordu. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım ve Mehmet Ağar'la birlikte kokain ticareti yapmakla suçladığı Halil Falyalı profesyonel bir operasyonla ortadan kaldırıldı. Olayda şoförü de hayatını kaybetti diyor haber gazetenin manşetinde.